Unutuyorum ikide bir ya.
Şehri.
Şehri. Kız ne yapıyorsun?
İyiyim, senden ne haber?
Pazara gidecek miyiz?
Gel gidelim hadi.
Hadi.
Allah'ım deli bunlar ya.
Ya biz hiçbir şey alamadık ya. Bir şey yoktu ki. Her şey pahalı. 100 lira, 200 lira, 50.
Ya ne yapak? Bir hıyar aldık.
Bir tane hıyar aldık. O da 1 liraydı zaten.
İkimiz bölüp
Altın aldın mı kız?
Bir tane var.
Elif'in düğününde ne takacağım?
200 lira falan takarız para.
He, ben de 100 lira takacağım. O kadar pahalı sana.
Ya sen de bir
Ne sen gel göster bana.
Elmaya kuzu, ana kuzusu sanki.
Üstündekileri mi giyineceksin?
Nasıl yani?
Elif'in düğününde üstündekileri mi giyineceksin?
He.
Hadi gel burada çay falan içelim.
Dışarıda mı içelim?
Çay var mı?
Ha, hoş geldiniz. Buyurun, ne istiyorsunuz?
Çay var mı?
Tamam, geçin şuraya bir getireyim.
Çay. Ay kız adam da ne gıcıkmış görünüyor ya.
Çok gıcık. Bir bakacağım şuraya.
Ben de bakalım ne koyacak işte. Yani sen ne koyuyorsun? Getiriyormuş, gel biz gidelim.
Ya
Şimdi kız aldı
Neyse.
10 saate bekleyeceğiz.
Televizyon yok.
Senin adın neydi küçük kadın?
Ben mi?
Yaşlı teyze.
Ben mi?
Yaşlı teyzenin ismi ne? Ha.
Ben mi?
Evet sen. Hatice mi?
Yok. Neydi?
Hatice. Kız adını unuttu.
Hatice.
Alzheimer başlangıcı var galiba.
Hatice, Hatice.
Hatice.
Hatice misin sen? Hangi köydensin?
Ordu.
Ordu'nun neresindensin Hatice teyze? Hatice teyze.
Hatice değilim ben.
Kaç uşağın var?
Hatice değilim.
Netice misin? Kaç tane uşağın var Hatice teyze?
Benim kankama bir şey diyemezsin. Ayrıldım bir görüyorum zaten. Bugün ilk defa geldi zaten
Kavga etmeyin. Çayınızı getireyim.
Harbi, çay mı koydun gerçekten? O ne?
Lazım.
Ha,
Bu içecek.
Bayatmış.
Hesabı ödeyeceğiniz herhalde.
Ödeyeceğiz.
Ne ödeyeceğiz? Parayı mı ödeyeceğiz?
1000 lira.
Beren sen kesinlikle tiyatroya girmelisin.
Oo.